Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Efteni Otel projesine beraberinde Gölyaka Belediye Başkanı Yakup Demircan ve Efteni Otel'in işletme hakkını alan Sıla Holding Yönetim Kurulu Başkanı Doktor İhsan Şahin ile Efteni Otel projesinin son durumu ve startının verilmesine ilişkin basın mensuplarıyla bir araya geldi. Düzenlenen basın toplantısında konuşan Başkan Özlü, yaklaşık 6-7 ay önce yine aynı binada bir basın toplantısı yaptıklarını belirterek Efteni Otel projesi sürecini özetledi.
Değerli arkadaşlar, önce hoş geldiniz. Şimdi bundan 6-7 ay kadar önce burada bir toplantı yaptık. Yakup Bey ile ben beraberdik. Dedik ki bu yıllardır bekleyen Efteni Otel sorununu çözdük. Finans Bank'la anlaştık. O anlaşmamız Finans Bank, yani otelin o günkü mülkiyet sahibiyle ilgili bir anlaşmaydı. Gerçekten anlaştık. O gün bunu sizlerle paylaştık. Bugün sizlerle yeni bir şey paylaşacağız. Bugünkü paylaşımımız bir yatırımcı var. Bu yatırımcıyla anlaştık ve biz bu otelin inşasına, buranın bir şifahane olarak inşasına başlıyoruz.
Teşekkür ederim. Doktor İhsan Şahin ben, Sıla Holding'in Yönetim Kurulu Başkanıyım. Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde başta sağlık amaçlı, hastane amaçlı birçok yatırımımız var. Yaklaşık bundan bir yıl önce Sayın Bakanımız yine Düzce'de yapmakta olduğumuz bir işle ilgili geldiğimizde Efteni'de çok güzel bir suyun olduğunu, şifalı bir suyun olduğunu, çok tarihi köklerinin olduğunu buranın, bu konuyla ilgili de bir tesisin olduğunu ama tesisin yıllar önce kapalı olduğunu, dolayısıyla da Düzce halkının bu tesisten istifade edemediğini, bir yatırımcı olarak bu projeyle ilgilenip ilgilenmeyeceğimizi sormuştu. Sağ olsunlar. Biz de elbette değerlendirelim, görelim. Eğer hakikaten bizim de ilgimizi çekecekse yatırımcı olarak biz ilgileniriz demiştik. Öyle başlamıştı. Sonra sağ olsun Gölyaka Belediye Başkanımız Yakup Bey'le tanıştık. Onlar da projeyle ilgili neler yaptıklarını, özellikle su kaynaklarını bugün çok daha rezerv hale nasıl getirdiklerini anlattılar. Dolayısıyla hem Düzce Belediye Başkanımız, Sayın Bakanımız Faruk Özlü Bey'in hem de Sayın Gölyaka Belediye Başkanımız Yakup Demircan Bey'in çok büyük bir katkısı ve emeği, gayreti vardı bugüne kadar projeyle ilgili. Bize de bu projeye sahip olmak, alıp yapmak kalmıştı. Allah razı olsun. Projenin bence de en kronik kangreni olmuş hadisesi icradan dolayı özel bir bankaya projenin devredilmiş olmasıydı. Bizim o projeyi o bankadan almamız bir hayli zor ve meşakkatli bir süreç olacaktı ama Sayın Bakanımız bizzat kendisi devreye girdi. Bu proje Gölyaka için ve Düzce için gerekli ve önemli bir projedir dedi. İnisiyatifini koydu. Bankayla bizzat kendisi Bizim gidip görüşeceğimizi söylediler. Birkaç kez buradan hem Yakup Başkanım hem de Sayın Bakanımız buradan kalkıp İstanbul'a giderek bu projeyi tekamül ettirecek bir hale getirdiler. En son gelinen noktada biz bankayla oturduk. Pazarlıkları bitirdik, paramızı ödedik ve bankadan iki farklı arsa için ama toplamda bütün o proje kompleksi için ödememizi yaparak devir almış olduk. Yaklaşık 6 ay önce gerçekleşti bu devir. O devri aldığımız dönemde eski bir bina vardı orada, hepiniz hatırlarsınız. Daha önceden otel olarak kullanılan. Onunla ilgili fizibilite çalışmalarımıza başladık. Buraya gerçekten grubumuzda yetenekli, deneyimli, ekspert sayılabilecek uzman arkadaşlarımızı gönderdik. Onların çokça çalışması oldu. Binalarla ilgili ıslah edilebilip edilemeyeceği konusunda. Bu çalışmaların neticesinde gördük ki bu binaları yıkarak yeni bir bina, yeni bir tesis kurmak, özellikle eski otel için söylüyorum, çok daha hayırlı olacak. Bu karara vardık. Bu kararımızı da hem Sayın Bakanımızla hem Başkanımızla paylaştık. Dolayısıyla da bu süre içerisinde, bu geçirmiş olduğumuz 6 ay içerisinde hem eski binayı ortadan kaldırdık, hem projelerimizi hazırladık, hem de bu konuyla ilgili gerekli altyapıyı ve sözleşmelerimizi bu ana kadar taşımış olduk. Bugünden sonra Sayın Bakanımızın bahsettikleri gibi artık bir start toplantısı yapmış olduk bugün Sayın Bakanımızın başkanlığında. İnşallah nasip olursa projeye başlamış oluyoruz. Projenin detaylarını, çizimlerini peyderpey sizlerle de paylaşmış olacağız. Ben şu ana kadar katkı sağlayan başta Sayın Bakanımız olmak üzere Gölyaka Belediye Başkanımız Yakup Demircan Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Onların bir yatırımcıya yapacakları bütün destekler, gayretler ve çabalar sayesinde bu proje bugün artık yeniden Düzce halkın hizmetine kazandırmış hale geliyor inşallah. Biz de daha önceki deneyimlerimizden, mühendislik ve ticari deneyimlerimizden esinlenerek burada en güzelini, en iyi yapacağız. Hep beraber bu projeyi halkımıza kazandırmış olacağız diye ümit ediyoruz. Bu arada ilk başta yola çıkarken oradaki iki tane küçük parsellerden bir tanesi yukarıda olan küçük binanın, bir de aşağıda olan büyük binanın parselleriydi. Özellikle o küçük binayla ilgili hem Gölyaka Belediye Başkanımızın hem de Sayın Bakanımızın eğer mümkünse oranın belediyeler için, bu iki belediye için kullanılabileceği noktasında bir tasarrufları vardı. Biz bugün ona da kararımızı verdik. Eğer Allah nasip ederse biz yukarıdaki binamızı da bu iki belediyeye %50 %50 olarak hibe ediyoruz. Hibeden sonra yap işlet devret modeliyle bütün yatırımları da tarafımıza ait olmak üzere devam edeceğiz. Yatırımlarını da yine biz yapacağız. İşletme tarafında kalacağız. Ama yukarıdaki binanın da mülkiyeti iki belediyemizin olacak. Dolayısıyla kamu yararına da çok farklı, çok güzel bir proje geliştirmiş olduk. Allah hayırlı mübarek etsin inşallah. Çok teşekkür ediyorum bu vesileyle bize bu fırsatı verdikleri için hem Sayın Bakanıma hem Başkanıma.
Bütün Düzce halkına da hayırlı olmasını temenni ediyorum.
En sonunda çözdük. 15 senedir kanayan bir yarasıydı ilçemizin, Düzce'mizin ve bunu da Sayın Bakanımızın gayretleriyle çözdük. Sıla Gruba da teşekkür ediyorum. Bölgemize bir müteşebbis olarak gelip böyle bir yatırımı ilçemize, ilimize kazandırma noktasında gayretlerinden ötürü teşekkür ediyoruz. Baştan yine konuştuğumuz gibi aynı şekilde devam ediyor. Kamuoyundaki yanlış algılara gerek yok. Ve ben ilçemize, bölgemize, ilimize, Düzce'mize bu yatırımın hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
İşi ehline teslim ettik. Kesinlikle etik bir davranıştır. Etik olmayan hiçbir şey yoktur. Bizim yaptığımız hiçbir işte yanlış olmaz. Yaptığımız hiçbir işte etik olmayan bir husus olmaz.